Ceza sahasının hemen dışından serbest vuruş kullanacağız. Kaptan Serkan Kaya ile Osman Özcan. Teşekkürler Osman abi. Halil Çetin 0-0 eşitlik devam ediyor. Maçta 27. dakikayı geride bıraktık. 0-0 eşitlik devam ediyor Karapınar'da. Serkan Kaya ile serbest vuruş kullanacağız. Karapınar ceza sahası kalabalık. Evet, Muhammed Çiçek ve gol! Ve gol geldi ve gol! Muhammed Çiçek gelimi meskine. Teşekkürler. Muhammed Çiçek sevincini yedek kulübesiyle paylaşıyor.
Hadi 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 hadi, sıkıntı yok hadi.
Doğan teşekkürler. Okan Nuri Sağcı, Karaçelik, Osman Hakan. 1-0'lık üstünlüğümüz devam ediyor. Gökhan'la ikinci gol geliyor ve Gökhan'dan ikinci gol. 2-0 oldu. 2 dakikada 2 gol bulduk. 2-0 oldu.
Ya hoca o offside değil miydi lan?
2-0 oldu.
Hocam maçı çığırından çıkarmaya başladın.
Yalçın Akat, Metin Küçük, Ekrem Bozkurt, Noah Holik Unihaye, Bajen Taco, Mehmet Küçükçelik, Ahmet Sait Sarı, Cihan Çapar.
Geçen hafta yediğimiz goldü. Yaptıkları. Lan avradına lan bir maçı satıldı bu kadar belli olmaz be. Allah maçı satıldı bu kadar belli olmaz be.
Evet, penaltı, penaltı. Penaltıyı verdi hakem. Penaltıyı verdi. Penaltıyı verdi.
Çarptırma amına koyayım ya.
Penaltıyı verdi hakem.
Abi Allah'ınızı severseniz bıraktırın şunları bari ya.
Gündoğan tutum sirke indi.
Evet, penaltı için Muhammed Çiçek buradan gözlemlediğim kadarıyla Muhammed Çiçek penaltının başında olacak. Maçta 2-0'lık 2-1'lik üstünlüğümüz devam ediyor. Muhammed Çiçek aziz kul bonnak maciye inşallah cennet beni. Muhammed Çiçek. Muhammed Çiçek topun başında, kaleci kalesinde dikkatli. Muhammed Çiçek topun başında, Muhammed geliyor ve dışarıya atıyor.